İhtiyacı olan var mı?
Müdürüm, aracımız buraya geçemiyor.
Ben dedim zaten de geldikleri yok.
Görüntülü arama geldi mi? Siz çevrenizdeki tümenleri temizleyin ya.
Bildiğiniz gibi Ege bölgemizde geçtiğimiz günlerde bayağı yangın çoğaldı. Bir doğal afet sayılır ama çoğu bize kalırsa yaktığını düşünüyoruz herkesin. Bir terör örgütü olduğunu düşünüyoruz. Biz de kendi bölgemizde gençlerimizle nöbet tutmaya başladık. Kendi Çameli Kolak bölgemizde, Kolak mahallemizde gece gündüz nöbet tutuyoruz ve tutacağız yangınlar sönene kadar. Yani bildiğimiz araçları, bilmediğimiz araçları durduruyoruz. Köy girişini, köy çıkışını, kimlik sorgulama yapıyoruz. Bu yangınlar bitene kadar devam edecek.
Timur, geçebilirse lan.
İyi akşamlar.
Gençlerimizden Allah razı olsun. İşte elimizden geldiğince kadar nöbet tutuyoruz geceleri. Köye devriye atıyoruz. Tabii böyle. Plakasını tanıdığımız kişilerin geçmesine izin veriyoruz. İşte tanımadığımız kişilere durduruyoruz, sorguluyoruz. Daha şüpheli araçlara jandarmaya ya da ormana ihbar ediyoruz. Arada işte ormanlara devreye gidiyoruz. Onları da bir kontrol ediyoruz yani.